Selamünaleyküm arkadaşlar. Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım? Allah'ım iyilik, sağlık versin arkadaşlar. Ben de bugün biraz hava iyi. Şöyle günlük güneşlik hava. Biraz biber tohumu ekeyim dedim arkadaşlar. Ölmeyen hepsi lazım arkadaşlar. Şöyle yerini hazırladım. Şşş. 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 Gel. Şşş. Şşş. Çık. Şöyle hazırladım yerini arkadaşlar. Kasaları ekeceğim. Üstünü kapatacağım. Biber ekeceğim arkadaşlar bura. Bahar geliyor, ölmezsek lazım arkadaşlar. Ölmeyen her şey lazım. Ölünce de lazım. Şöyle biber tohumlarımı da hazırladım şöyle. Arkadaşlar.
Şunu da şuradan.
Yakına geç. Arkadaşlar bu patlıcan tohumu. Adana patlıcanı. Dolmalık tombak patlıcan. Her şeyde kullanılıyor ya. Çok güzel patlıcanım vardı bu sene. Aynı tohumdan ektik. Böyle bir daha ekelim. İnşallah biter.
Sırtım görünüyor.
Tek çok olmasın.
Şurada ekelim.
Dur bakayım, yeter bir tane ya. Dünya olur o. Bunları da hep ayrı ayrı aldıydık arkadaşlar. Biraz yakına geç.
Yakında da.
Şöyle ekelim bakalım arkadaşlar. Ölmezsek lazım arkadaşlar. Ölünce yine lazım. Gelenimize gidenimize yemek pişirecekler yine biber lazım. Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim.
Bunlar hangisi olduğunu bilmiyorum ben Leyla. Karışık kuruşu ekelim bakalım.
Zaten hep
İnşallah biter iyi çıkar. Kime kutlucu mu?
Emine.
Ne oluyorsun?
Tohum ekiyor babam.
Biber ekiyor.
Video mu çekiyorsun?
He, ölmezsek lazım olur. Ben ölürsem size lazım olur.
Ölmem inşallah. Abo servis gidiyor valla.
Şu herhalde geçen seneki tohum.
Hmm. Biber tohumu vardı ya.
Nerede?
Bunların içinde işte.
Hangi biber?
Kıl. Şu mu ki herhalde şu o başta ektiğin herhalde.
Ha, hepsi karışık. Karışık kuruşuk ekeyim de. Biber olsun da ne olursa olsun. Biberin her türlüsü kullanılır. Şu acar tohum bu sene.
Gidiyor musun? Aldın mı şeyini? Biberonunu.
Şu bu seneki tohum.
Ondan iki kasa ek işte. Ay ayağım nasıl ağrıdı.
Arkadaşlar, köylülerim, köyden beni izleyenler, biber tohumu isteyen olursa veririm. İyi güzel biber tohumlarım var.
Şimdi ekileceği kar olmasaydı on üç Kasım şey Şubat'ta.
Çok biber tohumu var, isteyene veririm bak. Haberiniz olsun.
Ay anam. Ay tavuk biber tohumu dedik yiyor vallahi bu yanda. <laughs> Ay.
Kaç kim o? Mustafa mı, Cemre mi?
Cemre mi? Gitti herhalde, babası duyamadı. Ay nasıl yiyor tohumu. Geliyor İbrahim, şunların içine geliyor, şuna bak.
Şşş. Şşş. Kaç. Şunları şöyle şöyle dolan.
Gel. Git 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 git. Gel. Bunlar külün içinde geziyor. Ya yazık şu hayvana acıdım, kanı nasıl gidiyor.
Tut getir şuraya dur.
Ay dibi. <laughs> İbikli.
Arkadaşlar şöyle elenmiş toprağına üstüne incecik toprak atacağız. Çok kalın atarsanız bitmez. Çok ince olacak. Biber kollanır kollanmaz olacak arkadaşlar.
Şunlar arkandan kovalar. Bunlar tohum yemeye geliyorlar ha. Aa.
Eline şöyle incecik ekilecek bu. Çok kalın olursa toprağa bitmez. Toprağın elenmiş olması lazım.
Şunlar da peşini bırakmıyor bak hele.
Hava bugün iyi, biraz güneşli. Ekelim de kar, yağmur yağarsa ya ekemezdik. Aslında şimdi ekilmesi lazımdı. Geç kaldı.
Hay. Git. Geri deşiyorlar bak hele.
Çık.
Bir domates kaldı. Domates çabuk biter de.
Bunu hafif nemlendirmemiz lazım. Gerçi toprak nemli de.
Yeter, kalın oldu.
Git. Şöyle hafiften düzelterek bastırmamız lazım. Çok hafif.
Aynen sıva yapar gibi. Şöyle hafifçe enginini yükseğini düzeltmek için.
Burada sanki açıklık var biraz.
Şöyle. Sağ selamet biterse buradan çok biber çıkar. Bize yeter. Eşimize, dostumuza da veririk. Kızlarımıza da veririk. Tekrar diyorum bak, tohum ihtiyacı olan varsa gelsin. Köyde izleyicilerim.
Kuru dallar kurudu.
Oy. Bahar geldi mi açar onlar geri. Bu kapat.
Şu on dakikada olsun dedim.
Evet arkadaşlar, biberimizi ektik. Üzerinde böyle kapattım. Eski bir somya vardı. Onu kapattım. Üstüne de laylon çektim. Etrafını sıkıca kapattım. Allah kısmet ederse inşallah biter burada. Fide olacak bu. Bahara kadar bitecek. Baharın bahçeye dikecek arkadaşlar. Ölmez canımız sağ olursa tabii ki. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.